Oğlum git lan. Al ye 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 ye. Arkadaşlar bugün bu abiyi keseceğiz. Yarım canını ben kestim zaten. Oğlum çok az canı kalmış. Nereden geldi? Oo! Al al. Eh. Al al ye. Enderman var mı? Tamam var. Bombanı gelsene be. Kim vurdu lan? Anan. Gel artık. Oğlum. Hayır ya. Aa. Hı. Totem işe yaramayacak. Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz. Git artık. Abi gitmedi. Üstüne atmış. Yok. Kaç. Gidemiyorum ki bir yere. Hayır hayır. Ha, oha! Üstüymüşe bak. Abi üst üste atmış, ben ne yapayım? Anan tövbe tövbe. Gidin ya. Hayır şimdi ne alaka? Ben vurmuyorum size. Senin bu ne meyveymiş lan? Uğraşamam. Abi hala var. Oğlum git. Oğlum ay ağzına sıçayım git. Allah Allah. Enderman am. Vur vur vur. Vur. Evet. Kuyruğuna vuruyorum. Al al al. Evet. Ya git lan şuradan. Ağzına sıçtım. Evet. <laughs> Bitti. Bitti mi şimdi bu? Bitti. Hmm. Ya niye çıktı bu şimdi? Bir maceranın daha sonra ha. Dur gideceğim oraya. Oraya gideceğim ben Miraç. Bedrockları nereden aldığımı iyi biliyorsunuz. Ben bunu harcamam hacı. Bu dünya yok olmadı. Bitti. Dur lan. Ben de geri girebiliyorum. Hayır ya. Anam tövbe tövbe. X P'leri alacağım arkadaşlar. X P'leri almazsam olmaz. Önce bir eşyalarımı alam. Eşyalarım nerede ulan? Niye? Lan. Oha buraya da yukarıda var. Oha lan. Ben niye alıyorum ki eşyalarımı? Hmm. Şimdi ilk saat arayacağım ya. Bunların oldu demeyin siz. Burada End'in yerini bulamadım ve sinir krizi geçirdikten sonra ne olduğunu biliyorsun. O X P'leri almadan olmaz oğlum. Giyeyim de şunları ne olur ne olmaz. Dur ben de Enderman olacağım dur. Koro. Koro. Bu ne? Ko altı, atık koru meyvesi. E bu ne? Ne işe yarıyor bu? Tövbe estağfurullah. Heh. Acaba orada kaç X P var lan? Orada kaç X P var? Şarjım tabletim iki de kapanıyor. Gitmiş be. Zehra bu kadar güzel çıkamadı. Şunların güzelliğine bak. Gelin bakalım. Uy uy uy. Daha fazla yok mu lan?
Ben de senin gibi indirmedim. Ona inandı mı? İnandınız mı lan tutuşlar? Vallahi hocam. O neydi? O neydi ya? Taş. Git ananın da senin de. Oyunu bitirmeye gidiyorum lan. Doğru zil çaldık iyi ki be. Görüşürüz. Yes, bu dünyanın da sonuna geldik be. Neyse görüşürüz. otuz üç yaşam var. Yunus'la bitirmeye çalıştık.